Şu şekilde kenarlarına tutacağız. Takımı buraya alalım, taraftarı yanına alalım. Şöyle. Şuradan. Şurayı aşağı yatırın. Evet.
Evet beyler, arkada öndeki arkadaşlar arkaya geçsin abi. Önde kalmasın kimse.
Geçsin abi arkaya.
Telefoncular buraya gelin abi. Abi gel yanımıza abi. Bir zahmet. Ee, önden çekilelim.
Normal çocuğuma bize bir tane bayrak var, o da Türk bayrağı.
Girmeyin abi şu kolları. Evet çocuklar buraya bakın oğlum. Ha, buraya bakın. Atkı açın bakayım, atkı açın, atkı. Atkı açın, atkı. Atkı aç, atkı.
Hoca da gelsin.
Hocam gel hocam gel.
Hocamı kapatma.
Görüntüyü göreyim.
Hocam güzel.
Yere değdirme bayrağı, yere değdirme.
Volkan. Bir marş başlattım ben. Bir tezahürat, tezahürat.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Hocam bunu sana teslim ediyorum.
Yasin hocam, kafile başkanı sensin değil mi?
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adı yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adı yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Verdiğin arkasında bak hala sürüyor kavga. Kurtuluş Savaşı'nda Sakarya. Bizim için sen yaşa.
Aynen.
Amına koyayım borç çıkardı. Oyun yandı. Oyun yandı.
İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz, şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz, şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz, şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz, şampiyonluk şarkıları söyleyeceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz. Büyük depremler, başımıza gelse de büyük bir kaza. Eğer canlar rekorda senin uğruna, bu can feda olsun sana Sakarya. Ellerimiz havada üçlü çekerken, okul bahçelerinde pankart açarken, karanlık sokaklarda beste söylerken, bu can feda olsun sana Sakarya.
Geç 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 geç. Bu geçsin ya. Geç geç. Kısalım şunu.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Ya Volkan.
Allah'a emanet olun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bugün kurduğumuz tüm hayallerde, o forma içinde kupa ellerde. Bu sene nasip oldu bugün sizlere.
Kobra kobra.
Çok yaşa! Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmez. Senin sevgin bu dünyada. Sakarya sen. Çok yaşa!